Okuduğumuz hadis-i şeriflerin metnini merak edenler için söylüyorum. Ramuzül Ahadis isimli hadis mecmuasının 486. sayfasının ilk hadisinden izaha başlayacağız. Metnini merak edenler oradan takip edebilirler. Bu ilk okuduğum hadis-i şerif Ebu Said Hazretlerinden rivayet edilmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki: La yedhulul cennete, cennete giremez, giremeyecek. Kimler giremeyecek? Mennanun bir. İkincisi akun. Üçüncüsü müdmini hamr. Dördüncüsü müminü sihir. Beşincisi katat. 5 tane çirkin sıfat saymış Peygamber Efendimiz. Şu sıfatlara sahip olan kimseler cennete giremeyecekler. Şimdi biliyoruz ki hadis-i şeriflerden cennete asıl temelli girmeyecek olan kimseler kafirler, müşrikler. Allahu Teala Hazretleri kendisine şirk koşulmasını affetmiyor kardeşler. Yani şirk ile küfrün arasındaki farkı da söyleyeyim size. Küfür, inkar demek. Şirk, Allah'a ortak koşmak demek. Yani bir çeşit tanıma var ama yanlış tanıma var. Allahu Teala Hazretleri yanlış tanımaya da müsaade etmiyor. Yanlış tanımaya da bir sevap vermiyor. Nasıl tanıyacak? Allahu Teala Hazretlerini şanına layık, uluhiyetine uygun sıfatlarla tanıyacak, noksan sıfatlardan tenzih edecek, onun azametini, celalini, büyüklüğünü kavrayıp öyle inanacak. Yoksa karşısına bir put dikip, işte bu benim ilahımdır veyahut bu benim ilahımın yanında haulâi şüfeâuna indallah demişler. Bunlar bizim Rabbimizin yanında şefaatçiler. Öyle şey yok. Öyle şey yok. Yani tam inanacak. Onun için o halde madem ki ebedi saadet cennete girmekle olacak, o halde cennete girmenin şartı da imandır. Bizim en mühim işimiz nedir? Nefes almaktan, su içmekten, yemek yemekten evvel gelen işimiz Allah'a doğru düzgün inanmaktır.
Doğru düzgün inanmak, doğru düzgün inanmak bu çalışma çabalama ister. Allah'a inandım. Tamam inandın ama nasıl inanıyorsun? Ne tarzda inanıyorsun? Hristiyan da bakıyorsun ibadet ediyor. Ben Allah'tan korkarım diyor kendi kendine. Bilmem kiliseye gidiyor, bağışta bulunuyor, papazın önünde diz çöküyor, günah çıkartıyor bilmem ne. Kıymeti yok. Neden? Allah'a doğru inanmadı. Allah'a doğru inanmayı hem kendiniz öğreneceksiniz, hem de sevdiklerinize, evlatlarınıza, çocuklarınıza öğreteceksiniz ki onlar da cehenneme gitmesin. Onlar da cehenneme gitmesin. Sen şimdi cennete gittiğini düşün. Çoluk çocuğun cehennemde cayır cayır çatır çatır yanıyor, azaplar içinde zebaniler azap ediyorlar, efendim akrepler, katranlar, yılanlar, şeyler. İşte o cehennemin çeşitli azaplarını hadislerde kısmen duymuşsunuzdur. Gönül razı gelmesin. O bakımdan ilk işimiz doğru imana sahip olmaktır muhterem kardeşler. İlk işimiz neymiş? Ticaret değil, ziraat değil, memurluk değil, amirlik değil, para kazanmak değil, efendim yaşamak değil. Ölebilir insan. Allah yolunda canlar feda olsun. Çünkü canı da o veriyor. Mühim olan doğru bir imana sahip olmaktır. Onun için itikadınızı sağlam tutun. Sağlam doğru öğrenin. Belki makbul ola noksanı amel, olmasın lakin akidende halel. İnsanın ufak tefek kusurları, ibadetlerdeki eksikleri, kusurları bağışlanabilir ama akidesinde bozukluk olmaması lazım. Onun için sağlam akideye sahip olmaya çalışın, araştırın, öğrenin, Allah'ı tam manasıyla bilin. Tam manasıyla efendim o hususta doğru bilgiler elde etmeye çalışın. Bu hususta tabii muhterem kardeşlerim bu işin zor olduğunu biliyorum. Sizin için kolay da Avrupa'daki bir insan için zor. Yani bu adam hangi dine inansın ki? Hangisi Allah'ın doğru dini? Bir sürü din var, bir sürü yalancı çıkmış. Bir sürü sahtesi var. Ben bunların arasından doğrusunu nasıl bulacağım? O şahıs nasıl bulacak? Afrika'da etrafında bir sürü dinler var. Amerika'da elimde bir kitap var. Amerika'daki dinler diye. Yüzlerce din ve mezhep sayıyor. Her birisi ötekisinden farklı. Şimdi Amerika'daki bir insan doğru yolu nasıl bulacak? Bu işin ilk noktası nedir? Muhterem kardeşlerim, bu işin ilk noktası Allahu Teala Hazretlerine sıdk ile yalvarmaktır. Sıdkı sadakat ile gözyaşı dökerek aman yarabbi ben seni senin razı geleceğin şekilde tanıyayım. Beni yanlış itikatlara sürükleme. Ya Rabbi beni batıl yollarda ömür geçirip helak olanlardan eyleme, bana yardım eyle, bana sen yardım edersin. Beni sen kurtarırsın, sen hidayet verirsin, sen doğru yola çekersin diye onu isteyeceğiz. Zaten Fatiha'da yaptığımız ne?
Fatiha'da yaptığımız ne? İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet eyle. Kendilerine inamda, ihsanda, ikramda bulunduğun, sevdiğin kulların yoluna bizi sok. Sevmediğin kulların, sapıtmış kulların efendim yoluna değil diye günde 40 defa, yani 40 rekat kılıyorsa 40 defa bunu söylettiriyor bize namazımız. Şuurla söyleyene ne mutlu. Şuurla söylese bir insan, kul elhamdülillah dediği zaman, Errahmanirrahim dediği zaman, Maliki Yevmiddin dediği zaman, İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn dediği zaman, Rabbim bana hamd etti, Rabbimiz diyor ki kulum bana hamd etti. Kulum beni efendim sena eyledi. Kulum bana temcid eyledi. Kulum bana efendim benim şanıma layık olduğu şekilde iltica eyledi. İhdina sıratal müstakim deyince tamam, bu da kulumun isteğidir. Ben de madem o bana böyle hamd etti, şey yaptı, ben de ona istediğini ihsan eyledim. Kuluma dilediğini verdim diyor. Demek ki güzel isterse insan hidayeti alabilir. Güzel isterse, canı gönülden güzel isterse. Onun için her şeyi şuurla yapmaya çalışalım. İmanımız ilk önce doğru olsun.